Saç dökülmesi artık demeyeyim belki de, belki dünya var olduğundan beri, insanoğlu var olduğundan beri hep bir sıkıntı, hep bir sorun.
Evet, doğru söylüyorsun.
Özellikle genç yaşlarda kaybedildiği zaman çok daha ciddi bir görsel sıkıntı, belki bir hastalık haline geliyor diyebiliriz herhalde.
Çok doğru.
Nedir bu saç dökülmesinin sebebi? Normal midir aslında dökülmesi? Biz mi bunu biraz belki farklı yorumluyoruz?
Haklısın. Saç çok önemli bizim için. Önce onu söyleyeyim. Hem erkek hem kadın için. Sadece kadın için değil. Kadın için bir aksesuar. Hani bir bütünlük daha doğrusu saçsız neredeyse olmuyor. Erkekler için de aslında çok önemli. Belli bir miktarda kaybedince, daha doğrusu Türkçe'de tam karşılığı başka bir kelime yok onu anlatan. O yüzden o kelimeyi kullanacağım. Kelleye doğru gittiğinde başka bir çare yok işin doğrusu. Gerçekten rahatsız edici olabiliyor. Bir de başından beri vardı diyorsun ya, hani şöyle bir şey akıllara gelirse eğer son dönemlerde arttı mı daha mı çok konuşuyoruz diye düşünülecek olursa, sanayileşen toplumlarda, büyüyen toplumlarda erkek tipi saç dökülmesinin arttığını biliyoruz. Yani daha ilkel toplumlara göre bunda da androjenin etkili olduğu düşünülüyor ya da evrimleşmenin etkili olduğu düşünülüyor. Biliyorsun evrimleştikçe kıllarımızı da kaybetmişler. İlk insanlar daha kıllıymış. <laughs> Yıllar geçtikçe daha sanayi toplumlarında, daha gelişmiş toplumlarda erkek tipi saç dökülmesinin arttığını görüyoruz. Kadınlarda da saç dökülmesinin arttığını görüyoruz. Çünkü bu sefer stres faktörü kadınları çok etkiliyor. Yine hormonal faktörler çok etkiliyor. O yüzden iki tarafta da, kadında da erkekte de bir miktar artıyor. Normal mi? Normal aslında tabii ki. Çünkü bütün kıllarda olduğu gibi, bütün tüylerde olduğu gibi saç daha farklı ama tüyden kıldan biraz farklı buluyoruz, konumlandırıyoruz ama saçı doğuyor saç teli, uzuyor, sonra yaşıyor, ömrünü tamamlayıp dökülüyor, yani ölüyor. Ortalama olarak bir insanda saçımızda biliyorsun, kafa derimizde daha doğrusu 100.000 civarında saç telimiz var. Bu 100.000 saç telinin her saç hücresinden, saç kök hücresinden ortalama 6-8 tane saç teli üretebilme kapasitesi var. Ve bizimle birlikte bu saç telleri işte 6 ila 7 yıl, maksimum 10 yıl yaşıyorlar. Yani 7 yılda bir, 10 yılda bir en fazla saçlarımız zaten hayatını tamamlayıp dökülmüş oluyor. Günde 100 tel ortalama dökülmesi çok normal.
Şimdi normalde 100 tel dediğimiz zaman belki hani çok gibi geliyor aslında.
Her gün. Çok gibi geliyor değil mi? Evet.
Yani 100 tane belki dökülmüyor, daha az dökülüyor ama özellikle işte tarakta, fırçada o telleri gördüğümüz zaman işte artık saçlarım daha çok dökülüyor gibi biraz böyle strese giriyoruz.
İşte sağlıklı normal bir saçlı deriyi düşünürsek 100.000 saç telinden günde 100 tane dökülmesi çok normal aslında. Ama her taramada ne zaman anormal ya da onu söyleyelim, yani günde 100 tel ya da her banyoda bir miktar saçımızın dökülmesi çok normal. Çünkü onlar zaten dökülecek saçlarımız. Her elimizi saçımıza attığımızda şöyle çok asılarak değil, çekerek değil, yumuşakça çektiğimizde her seferinde elimizde 5-10 taneden fazla saç teli kalıyorsa, O günde normal rutin dökülmesinin üzerinde dökülüyorsa, ben şeyi çok soruyorum. Sabahları kalktığınızda, yastığınızda her sabah mutlaka 1-2 tel değil, 8-10 tel, 15 telden daha fazla saç teli görüyor musunuz? Sürekli üzerinizde saç teli var mı? Yani günlük hayatınızın içinde sürekli bir dökülme söz konusu mu? Başlarda böyle çünkü uyarılmamız, yani dikkat etmemiz gerekiyor saç dökülmesine. Çünkü ilerlediği zaman zaten yer yer açılmalar ortaya çıkabiliyor.